Evet sevgili YouTube, herkese merhabalar efendim. Yeni bir Vampire Survivors videosuyla karşınızdayım. Gennaro Gattuso'muzu aldık. Bir önceki videoda hatırlarsanız Power Up ayarlarımızı yapmıştık. Şurada görebilirsiniz neyimiz var neyimiz yok. Aa dur, bu yüzde kaç? Survive 20 minutes. 20 dakika hayatta kalmamız lazım. Biraz sıkıntı. Ki şu lama açılabilsin. Tamam. Deneyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dairy Plant'e gireceğiz. Ay, başlayalım bakalım. Şimdi Cross mu Magic Wand mu? Cross ile okey. Magic Wand. Magic Wand'ı yapmıştık herhalde. Cross alalım hadi. Şu sol üsttekine gidelim mi? Merak ettiydim onun neymiş acaba o. Cross aldık. Bize 4 yapraklı yonca lazım. Clover lazım. Ama yok. King Bible. Biz garlic alalım. Garlic'i seviyorum ben. Buradan geçemiyoruz. Buradan da geçemiyoruz. Kaldık burada. Yukarıya doğru çıkacağız. Heh. Clover. Aa, bunlar tuzak şeymiş. Ne? Bunun üzerine basınca ne oluyor?
Buradan geçirmeyeceksiniz siz beni değil mi? Ama ben geçeceğim ulan. Benim sarımsağım var oğlum cebimde. Ha? Siz ne diyorsunuz? Ben buradan geçerim aga. Geçtim de canım da neredeyse evet dörtte biri gitti canımın. Elektrik direği. Ay, uykum geldi. Sokak lambası görsek de patlatsak da et yesek. Ne oldu? Aa, şu şeyler geldi ona basınca. Ay. Aa, şurada bir elektrik direği gördüm. Cross. Cross'u geliştireceğiz arkadaşlar. Ben istediğimi aldım gidiyorum gençler. Size elveda. Bunların hepsi cüğünü toplayacağız biraz sonra yurttaşlar. Onun için yok orada diamond kaldı, yok burada elmas kovaladım falan filan. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şuna bir bakalım, sonra dönüp alacağız zaten şu arkadaşı. Ne olabilir ki o mavi top? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum. Şöyle baksak burayla alakalı bir şey olabilir mi? Yok, değil. Şunlara basmayacağız. Aha, bu ne şimdi? Weapon found. Attract.
Garliğimizi arttıralım. Bunlar bizi öttürecek. Canım yanıyor, canım yanıyor. Vurmayın. Bir osurumluk canım kaldı. Öldüm. <laughs> Ağlayacağım. Ağlayacağım. Sonraki videoda görüşürüz. YouTube abone ol, like at, yorum yap. Bay bay.